Ben Mete Doğan, bin dokuz yüz altmış yılında Erzurum'da e, doğmuş Türkiye Cumhuriyetimizin vatandaşlarından bir vatandaş. E, merakımız nereden sardı bu işe? E, bu işi nereden öğrendik? Nasıl bilgi edindik? Kısaca e, meraklı arkadaşlarımıza ve hatta bu konuda, bu alanda şifa görmek isteyen, rahatsızlığı olan insanlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız bilgi, bilgili, bilinçli olurlarsa daha çok rahat olur. Her şey daha çok kolay olur. Birincisi, e, bitkilerin ilk medeniyette Mezopotamya'da başlatılmış, e, Anadolu'da, İç Anadolu'da tabiri ifade ederek koca karı, işte e, koca karı ilaçları e, bu şekil hitap edilmiştir. E, ilim hayata geçirmeden önce bütün peygamberler tarihinde zaman zaman bilgili, birikimli insanlar e, bu bitkilerle e, hem insanları hem hayvanları, yani e, ineğimizi, kazımızı, tavuğumuzu, yaralanan hayvanlarımızı e, bitkilerle tedavi mevcut bilgi birikimle, tarihle gelmiştir. Bu açıdan özellikle bu konuyu ne zaman ele aldım? Covid zamanında. Ben e, bu bilgiyi de ilk ve ortaokul yıllarında e, bitkisel e, Anadolu'daki yaşam biçimimizdeki yöresel rengarenk çiçeklerimizle, bitkisellerimizle o dönemi tanışmıştım. O dönemi e, okumaya, o dönemi merak etmeye, e, o dönemi başlamıştım ben. Tabii e, kitaplarda e, Allah rahmet eylesin birçok eser bıraktığı gibi İbn Sina'nın e, kitapları gibi birçok e, bilgi mukayeseli kitaplarımıza örnek tamamen bitkilere ait, hangi bitkiler hangi şifalara, hangi şeylere devadır, kullanım şekilleri, bunları da öğrenerek tamamen e, bilgileri, birikimleri elde etmeye gayret ettik. Bunun üzerinde de bu işin ilmi, e, bilim adının altında e, profesörlerimiz de E, bu bilgi alanda yüksek olan insanlarımızla da bilgi birikim paylaşımlarımızı böylece yapmış olduk. Bu bitkilerin sonucuna e, rahatsızlıkların hangi bitki hangi rahatsızlıkları tedavi edebileceği, iç hastalıklarımızı sonucu elde ettiğimiz bilgiler. O yüzden bu bilgileri bütün arkadaşlarımızla, dostlarımızla paylaşma ihtiyacı duydum. Çünkü her şeyden önce neyi yaşarsak yaşayalım, neyi yersek yiyelim, neyi bilirsek bilelim, beyin. Beynimiz ilk önce rahat olacak. Beynimiz yapacak işlere inanmış olacak. Beynimiz, beynimiz bu işlere mantığını iyi sağlayabilecek, inanacak. Çünkü beyin rahat olmasa beden rahat olmaz. Beyin durursa vücut duruyor zaten. Hiçbir işlem görmüyor. Bu açıdan ilk önce bizim insanlarla yaptığımız konuşmalarımıza, terapimize girmeden e, önceki seanslarımızda veyahut da hangi rahatsızlıkları olduğunu ifade edildiğinde biz ilk önce beynimizi rahatlamaya, arkadaşımızın, dostumuzun rahatsızlığı, sorunu hangi alanda olduğu, ilk önce biz beynimizle terapimizi yapıyoruz. Beynimizle birbirimizle terapi yaptıktan sonra rahatsızlıklarımızın sonucu elde etmiş oluyoruz. İkincisi, ben rahatsızdım, hastaydım. Bir hastanemize çok değerli hocalarımız vardı. Hocalarımıza vardığımızda Mete Doğan neyin var, şikayetin nedir? Hocam işte şuram ağrıyor. E başka? E hocam buradan da bir. E başka? Şimdi ben eski Lokman Hekim dediklerimiz hocalarımızdan şu kitaplarda okuduğum ve hatta Lokman Hekimlerimizin ifadelerinde edindiği e, bir hasta kendisine gittiğinde hasta işte kafam ağrıyor. O hoca kafan ağrıdığında veyahut da yeme içmelerinde bu sorunları yaşıyor musun? Veyahut da şu bölgede ağrın oluyor mu? Veyahut da yatarken kalkarken şu eklemlerinde ağrı oluyor mu? Çünkü doktor o beyindeki, kafadaki veyahut da koldaki, bacaktaki, sırttaki veyahut da iç eklemlerimizde, ana eklemlerimizde, emzimlerimizde işte kalp veyahut da akciğer, karaciğer, e, böbreğimiz, safra kesemiz, mide ve bağırsaklarımızdaki oluşumumuz e, O Lokman hekimlerimiz sırayla hastaya sıralamışlar. Ama bugünkü tıpta ise e, hocalarımız veyahut da doktorumuz iyi başkan nereni ağrıyor, iyi başkan. Sevgili arkadaşlar, vücut iskeletimizde iki yüz altı tane kemikçik parçamız vardır. Bunu bilimle, ilimle bütün hocalarımız bunu okumuş, bilinmiş, hangi kemiklerimizde, hangi eklemlerimizde, hangi bölgelerimizde kemiklerimizin ana eklemlerimizde geçen damar sonucu, e, hatta e, üç sefer dünyayı turlayacak damarların uzunluğa sahip olduğumuz vücudumuzdaki mekanizmayı birçok doktor bilir ki hangi damarlarımız hangi vücudumuza ne kadar besin ve kadar ne kadar güç ve ne kadar enerji yüklediğini birçok hocamız biliyor. Ama tabii ki hastaya danışarak. Ama halbuki bu ilmin esas temeli bir rahatsızlıkla gittiğinde o eski e, bilim insanlarımız, e, ilmi sahibi olan insanlarımız baş ağrısından, sırt ağrısından, bacak ağrısından, karın ağrısından, eklemlerimizde herhangi bir ağrıda gittiğimizde e, hocalarımız tek tek hastaya soruyorlardı. Bugün ne üzücü ki e, birçok e, hastalıklardan tedavi olamıyoruz. Neden tedavi olamıyoruz? E, ilaçlarımızın içerisinde bu ilaçların donabilmesi için ağrı kesiciler veyahut da içtiğimiz bütün ilaçların e, kireçle dondurulduğu için, kireç olduğu için e, vücudumuza belli ölçüde de kireç yükleniyor, madde yükleniyor. O yüzden bir yerimizin ağrısı geçiyorsa diğer yerimizin ağrısı geçmiyor. Benim sevgili takipçilerim, sevgili izcilerin, sevgili vatandaşlarımızın, sevgili arkadaşlarımızın istirhamım, ricam şudur. Her insan kendi doktorudur. Ben onu bilirim. Yiyecek içeceklerimize dikkat edilirsek, yiyecek içeceklerimizden biraz seçici olursak, midemizi tıka basa doldurmasak, inan ki çok rahat vücuda bir silindir sistemine, bir makine. Çünkü bizim vücudumuzdan daha üstün bir makina, daha üstün bir güç, daha üstün bir alet yeryüzünde ne yapılmıştır, ne yapılacaktır, ne de eşi benzeri vardır. Çok teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.